أنعم بغراس الأخلاق، مدرسة صاغت أخلاقي، قد ذقت النور بجنتها في حفظ كتاب الخلاق.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala seyyidil murselin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Kitabu Mevakitis Salat. Mevakit Salat kitabının söyle 339. hadis-i şerifinden devam ediyoruz. An İbn Ömer radıyallahu anhuma kal dedi, kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem la teharrav. Kast etmeyin bi salatikum namazınızı tulu eşşemsi ve la gruba. Güneşin doğma vaktine denk getirmeyin. O grubu batma vaktine denk getirmeyin. Yani özel olarak o zamana bırakmayın. Yani o zamanda yani mesela kasten, amden o zamanı namazınızı bırakmayın. Kâle İbn Ömer radıyallahu anhuma ve kâle ayniyetin bihal. Demek ki la teharrav. Yani özel olarak kast etmeyin namazınızı tulu eşşems ve la grubaha. Güneşin doğması zamanına denk getirmeyin. O batma zamanına denk getirmeyin. Yani namazınızı mesela
O zamana kadar bırakmayın.
O zamana
Ertelemeyin.
Yani o zamana bırakmayın. O zamana o vakte özel olarak o vakitte kılmaya çalışmayın. Ha. Ve kâle İbn Ömer radıyallahu anhuma kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem demiş İzâ tala'a hacibu'ş şemsi, güneşin kaşı. Kaşı yani bir ne söyle tarafı doğduğu zaman fe ahhiru salate, namazı tehir edin hatta tertefi'a, güneş tam yükselinceye kadar. Yani sabah namazı bile kılmamışsınız. Güneş baktınız güneşin bir ucu çıktı, kılmayın. Ta güneş mesela yükselinceye kadar. Ve idâ gâbe, kaybolduğu zaman hacibu şemsi, güneşin kaşı yani bir tarafı baktınız battı, yani bir kısım batmış bir kısım, o zaman fe ahiru salate. Namazı o zaman kılmayın, namazı tehir edin hatta tegibe, güneş batıncaya kadar. Niye? Çünkü bu vakitler özellikle güneşin doğma ve batma vakitleri ubbadu şems. Güneşe ibadet eden mesela o müşriklerin mesela vaktidir. Yani özel olarak onlar namazını, ibadetini o zamana bırakıyorlar. O zamanda güneş doğduğu zaman bir de battığı zaman. Özel olarak o zamanlarda ibadetini yapmaya çalışıyorlar. Müslümanlar da öyle yapsalar onlara benzemiş olurlar. Men teşebbehe bi kavmin fehuve minhum. Kim bir kavme kendini benzetirse o da onlardan olur. Onun için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu vakitleri özellikle yasaklamış.
340. Hadis-i şerif Hadisu Ebi Hureyre radıyallahu anh'unun hadisi ki enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz neha an bey'ateyni, iki çeşit satış. Bey'ül münabeze, bey'ül mulabese değil mi? Mulamese. Münabeze atıyorsun, o atma, attın mı ben sana bu ne söyle eşyayı attım mı sen almış oluyorsun. Yani atma alma demektir. Veya dokanma alma. Yani bu iki beyden nehyetmiş. Ve en libseteyni, iki çeşit elbise giymek. Bir iştimalü sama yani tamamen kendini böyle çavala koymuş gibi her tarafını sarıyor. Yani hiç mesela azalarını çıkaramıyor böyle. Yani çarşafı alıyor tamamen. Yani kollarını mollarını da içeri koyuyor. Onun da Hı?
Dürüm gibi yapıyor. Kendini dürüm gibi yapıyor.
Hı. Hı. Yani sarıyor, kendini sarıyor. O bir de ihtiba şeklinde oturup mesela yani mesela elbisesini yani avret mahalli açık kalıyor. Ondan sonra elbisesini topluyor. Elbisesini topluyor. Yani dizine elbisesi sarkıtmıyor. Dizlerine sarıyor. Ondan sonra oturuyor. Avret mahalli açık böyle. O ihtiba şeklinde ki elbise giymesinden de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem nehyetmiştir. Tekaddemi zaten geçti. Ve zâde fî hâzi rivaya bir de ve en salateyn. Bak. Bey'ateyni, libseteyn ve en salateyn. İki namazdan da nehyetmiş. Neha ne anis salati ba'del fecr. Sabah namazından sonra namaz nafile. Hatta tatlu akşam güneş ondan nehyetmiştir. Ve ba'del asri iki namazdan sonra hatta tağrube şems güneş batıncaya kadar. Ha. Evet, yani güneşin doğma ve batma zamanı ayrı men edilmiş. Bir de sabah namazı kılındıktan sonra ta güneş doğuncaya kadar orada da nafile men edilmiş. Neydi? Ama kaza kılabilir yani. Güneş battıktan sonra ikindi namazından sonra daha güneş batıncaya kadar sünnet kılınmaz. Güneş battığı zaman ayrı bir meni var. Bir de ikindi namazından sonra ayrı bir meni var. Güneş doğması zamanında ayrı bir meni var. Sabah namazından sonra ayrı bir yasak var yani. Onları bilelim yani.
Bir de güneş göğün ortasına geldiği zaman, yani istiva zamanı, o zaman da yani öğlen namazından 45 dakika evvel, 40-45 dakika evvel o zaman da mesela nafile kılınmaz. Şafii mezhebinde yine sebebli nafile kılınır. Evet. 341. Hadis-i şerif an Muaviye radıyallahu anhu kal innekum letusallune salaten lekad sahibna Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem fema ra'eynahu yusalliha. Yani siz letusallune bir namaz kılıyorsunuz ki lekad sahibna vallahi lekad sahibna Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, biz onunla arkadaşlık yaptık fema ra'eynahu, görmedik ki yusalliha, onları kıldığını görmedik. Ve lekad neha anhuma, yani vallahi lekad onlar nehy de etmiş. Yani o nedir? Yani er-rek'ateyn ba'del asr. İkinden sonra iki rekat nafile. Yani onu nehy etmiş Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Kıldığını görmedik. Hatta nehy de ettiğini gördük. 342. hadis-i şerif, yani ikindi namazından sonra nafile yok. 342. hadis-i şerif an Ayşe radıyallahu anha kalet vellezî zehebe bi. Kasem ederim o Allah'a ki zehebe bi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i götürmüş. Yani onun ruhunu kabzetmiş. Allah'a yemin içiyor ki ma terekahuma, o iki rekatı terk etmemiş hatta lakiyallah. Ta Allah'ın huzuruna gidinceye kadar. Yani Allah'ın huzuruna vefat edinceye kadar iki rekatı terk etmemiş ba'del asr. Ma terekahuma hatta lakiyallah, Allah'ın huzuruna gittiği kadar, gidinceye kadar ve ma lakiyallah Teala, Allah'ın huzuruna varmadı, yani vefat etmedi hatta sakula anis salat. Yani namazdan ağırlaştı. Yani artık halsiz oldu. Namazı ayakta kılamıyordu. Ve kana yusalli kesiren min salati kaiden. Birçok namazını oturarak kılıyordu. Tani Ayşe annemiz kastediyor er-rekateyn ba'del asr. Diyor ma terekehuma. Onları terk etmemiştir. Onun gayesi ikinden sonra iki rekatı terk etmemiş. Ve kâne nebi sallallahu aleyhi ve sellem yusallihima. Diyor onu o iki rekatı kılıyordu. Ve la yusallihima fil mescidi. Camide kılmıyordu. Mehafete en yuskila ala ümmeti. Bu korkudan ki ümmetin üzerine ağırlık yapar. Yani artık farz mı olur, vacip mi olur? Ve kâne yuhibbu ma yukhaffifu anhum. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem seviyordu ma o şey ki yukhaffi, onlardan Onların yükünü hafifletmeyi istiyordu. Onların nasıl ağırlaştırmak istemiyordu. Ağırlık olsun nasıl olmasından korktuğu için o iki rekatı camide kılmıyor, gelip evde kılıyordu. Tabi burada artık ihtilaf var. Bazıları diyor ona hastır. Özel olarak ona hastır. Çünkü nehyetmiş diyor ya Hazreti Muaviye nehyetmiştir. Bu ona özeldir. Ona hastır. Yani bir sebebi vardır muhakkak. Biz bilmiyoruz ama ümmetinden nehyettiğini biliyoruz. Evet. 343. Hadis-i şerif ve anha yine Ayşe anamızdan radıyallahu anha'dan rivayet oluyor. Kalet demiş rek'atani, iki rekat var ki lem yekun Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yeda'huma. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onları terk etmiyordu sirren ve la alaniyen. Ne gizli ne aşikar. Bir rek'atani kable salat-ı subh. İki rekat sabah namazından önce iki rekat. Bir de ve rek'atani ba'del asr. İki namazdan sonra iki rekat. Bu öyle demiştir. Tabi onlar bize düşmez yani. O ihtilaf vardır. Evet diyor ya camide kılmamıştır. Eve gelmiş kılmıştır. Belki ona hastır. Evet. İşte hadisi ahadidir. Yani bak ahadi hadistir. 344. Hadis-i şerif An Ebi Katade radıyallahu anhu kal Sirna ma'an Nebi sallallahu aleyhi ve sellemle yürüdük leyleten gece bir gece onunla yürüdük. Fekale ba'dul kavm, yani millet yani beraberdeki işte cemaatin bir kısmı dediler lev arreste bina ya Resulallah. Arreste yani bize bu gecenin sonuna doğru bir konaklasaydın bize bir söyle istirahat verseydin. Lev arrest. Mola verseydin. Ha. Yani gecenin sonuna doğru bir söyle mola, bir istirahat bize verseydin. Kal Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ehâfu en tenam an sana. Korkuyorum en tenam namazdan uyumanızdan korkuyorum. Yani bak işte bu bizim için büyük bir derstir. Yani insan söyle yani gecenin artık sabah namazına yakın yatmaması lazım. Yani namaz korkusundan yatmamak lazım. Yatmamak lazım. Ya bak korkuyorum. Siz uyursunuz, namazınız gider. Kâle Bilal ene ukizukum. Ben sizi uyarırım. Ha Bilal radıyallahu anhu da çok uyanık. Yani çok şey yani uykusu çok hafif bir zattı. Devamlı mesela gece gelir ezan okurdu. Yani ben sizi uyarırım. Uyarırım deyince Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de ona güvendi. Evet. Fettecavu uzandılar. Ve esnede Bilalun zahrehu ila rahileti.
Bilal Seyyidina Bilal esnede dayandırmıştı. Zahrehu sırtını ile rahileti devesine. Devesi çökmüş, o da sırtını deveye <laughs> deveye vermiş. Ha, yani uyumayacak. Uzanmıyor bak, uzanmıyor. Ha. Fegalebetu aynahu. İşte takdir ilahi, gözleri ona galip olmuş. Yani onu söyle fename uyumuş. Gözleri ona galip olmuş, uyumuş. Yani gözlerine hakim olamamış. Ha, uyumuş bir de yani sabah namazı gitti. Tabi bunda da hikmet var. Yani bizim ya, ümmetin ders anı. Yani sabah namazı gidince ne yapmak lazım? Ha bak. Yoksa Allah Azze ve Celle Resulünü uyandırırdı. Yoksa mümkün değil. Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem uyanırdı yani. Ama işte bu hikmet. Hikmet budur. Orada bir şeriat var. Orada bir kanun var. Orada bir yapılması gereken şeyler var. Onu ne söyle bize bizim onu öğrenmemiz gereken bazı dersler var işte diyor. Festeykazen Nebi sallallahu aleyhi ve sellem uyandı ve kad tala'a çıkmış hacibu şemsi güneşin bir ucu, güneşin bir ucu doğmuş. Fekal ya Bilal eynema kulte nerede? <laughs> Sen dediğin nerede kaldın? Sen dedin sizi uyandıracağım. Kal ma ulqiyat aleyye nevmetun misluha kattu ya. Ma ulqiyat atılmamıştı aleyye benim üzerime nevmetun bir uyku. Mesela bu uyku hiçbir zaman böyle bir uyku bu kadar ağırlık. Yani ben yani hayatımda böyle bir şey görmedim. Yani gitmişim evet. Kal evet. İnna Allah Azze ve Celle kabede ervahakum. Bak bu da ölüm yani uyku bir ölümdür bak. Küçük ölümdür. Allah ruhlarınızı kabz eder. Hineşa istediği zaman. Ha, işte yani o uyku ölümdür yani. O bilinç gidiyor, bilinç. Ve redda aleykum hineşa. Onu geri size çeviriyor istediği zaman geri size veriyor. Ha. Ya Bilal kum feezzin bin nasi misala. Ha. Kalk ezan okun insanlara namaz için ezan oku. Fetevedda'a abdest aldı. Felemme irtefa'at şems güneş yükselince ve biyadde tam aydınlanınca yani şiddetü beyad ya. Kâme kalktı fesalla namaz kıldı. Cemaatle orada kılmıştır. Yani işte demek ki yani siz bir ümmetimden birisi namazı böyle kazaya kalırsa kazarak yani öyle binde bir, binde bir böyle kılsın. Yani güneş doğduğu zaman değil bıraksın güneş tam şöyle yükselsin o zaman kaza etsin. Hatta cemaatle de kaza olur. Hatta sünnet de kılınır yani ha.
An Cabir bin Abdullah radıyallahu anhuma 345. Hadis-i şerif. Cabir bin Abdullah radıyallahu anh enne Ömer ibn el-Hattab radıyallahu anhu ca'e yevmel Hendek, Hendek günü, Hendek savaşı vardı ya, Ahzab, Gazvetul Ahzab, ba'de ma galebet şems, güneş battıktan sonra gelmiş Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in yanına, feceale başlamış yesubbu sövmeye kuffara Kureyş, Kureyş kafirlerini ne söyle, yani onları sövmeye, yani haşa ana avrat değil, bak o değil yani onu öyle yani ağzı o değil. Ha işte onlar kafirler, müşrikler, Allah belasını versin işte.
Ayıplıyor.
He?
Azlıyor. Azarlamak, ayıplamak.
Kötüleme yani ha. Onları işte beddua etme. Kale ya Resulallah ma kittu usalli asra. Ben ne söyle, ben ne yaptımsa yani namaz kılmaya vakit bulamadım iki namazı. Yani hep karşı karşıya savaşıyorlardı ya. Yani fırsat bulamadım iki namaz. Hatta kâdet-i şems tağrib, neredeyse güneş battı yani batmak. He? Bana. Ta ki battı yani. Battı. Kâle Nebi sallallahu aleyhi ve sellem vallahi ma salletu. Vallahi ben de kılmadım. Bak ya Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yani o telaş, demek ki savaş telaşı, ondan sonra karşı karşıya fekumna kalktık hemen ila Buthane. Buthan bir vadi, bir vadiye gittik. Fetevvedda li salati, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem abdest aldı ve tevedda'na la, biz de abdest aldık. Fesallel asre, iki namazını kıldı. Ba'de mağarabet şemsu, güneş battıktan sonra iki namazını kıldı. Sümme salla ba'del mağrib. Hatta cemaatle. Ondan sonra demek burada tertip de oluyor. Ondan sonra akşam namazını kıldı. Evet. 346. Hadis-i şerif. An Enes bin Malik radıyallahu anhu an Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kal men nesiye salaten fel yusalli izâ zeker. Bak, men nesiye, kim unutursa namazı, fel yusalli kılsın, izâ zekeraha hatırladığı zaman, hatırladığı zaman. La kefarete la illa zalike. Onun kefareti yok. Yani onu temizlemez, illa zalik, o temizler. Yani onun kefareti ve akimis salate li zikri. Yani namazını kıl li zikri, yani beni andığın zaman. Mesela inde zikriya, ha. İnde zikriya. Hatırladığın zaman.
Evet. Yani aklına geldiği zaman yani insan dalgınlığı olabilir. Devamlı değil yani, devamlı değil. Dalgınlık olabilir, unutma olabilir. Yani hatırladığı zaman namazını kıl. Demek 347. Hadis-i şerif. Bu anhu radıyallahu anhu Enes Malik kal Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem lem tezalu fi salatin men tezartumus salate. Lem tezalu, siz zail olmazsınız, namazdasınız. Ma o müddette intezar, namazı beklediğiniz müddetçe namazdasınız. Namazı beklediğiniz müddetçe namazdasınız. Mesela camiye gidiyor, biraz erken gidiyor, namazı bekliyor. O namazda sayılır, ibadet. Mescide gidiyorsun, sünnetini kılıyorsun, bekliyorsun, o ibadettir. Namazın içinde olmuş oluyorsun yani. Yani ona sevap yazılıyor. Namazı beklemek de namazdır. Yani o da namazın sevabı sana yazılıyor yani. Bu da işte bu ümmete yapılan işte ilahi faziletlerdendir yani. Ümmete verilen şöyle bu kadar ikramlardandır. İkram. 348. Hadis-i şerif An İbn Ömer radıyallahu anhuma kâle salla binen nebi sallallahu aleyhi ve sellem Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bize namaz kıldı salatel işa. Yatsı namazını fi ahiri hayati. Hayatın sonunda yani son. Felemma selleme selam verince kâme kalktı fekal dedi. Eraeytekum leyletekum hadi. Bu gecenizi biliyor musunuz? Bu gecenizi söyle gördünüz mü? Fe inne ra'se mi'eti seneti mina. Bu geceden itibaren 100 sene sonra bak. 100 sene sonra la yabqa mimmen huve el yevm ala zahril ardi ahad. La yabqa kalmayacak. Mimmen o kimse ki huve el yevm ala zahir. Bugün yeryüzünde olan hiçbir kimse kalmayacak. Yani bir asırdan sonra mevcut olan herkes ölecek. Yani bu şimdiki hayatta olan, şimdi hayatta olan 100 sene sonra kimse kalmayacak. Yuridu bizalike, yani bununla kastediyor ki enneha söyle tahrimu zalikel karne. Evet, 100 sene o karni yok edecek. 100 sene, 100 sene geçtikten sonra yani bu bugünkü mevcut karn, bugünkü mevcut insanlar, nesilleri 100 sene yiyecek. 100 sene onları yiyecek. Tahrimu yani onları yiyecek, onları yok edecek yani ha. Yani 100 senenin içinde 100 sene bugünden bu geceden itibaren 100 sene geçiyor, kimse kalmıyor. Yani bugün mevcut olan, bugün bu gece mevcut olan herkes 100 seneye kadar ölecek.
Yani işte bu normalde öyledir. Yani bir de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in söyle Allah-u Teala ona özel bir ilim, bilgi vermiştir ki gerçekten de öyle olmuştur. Evet, yani demek ki ne demek? Yani her bir karn yani yaşam, ya ömür kısadır, yani ömür kısadır. Yani hayatın kıymetini bilmek lazım, ömrün kıymetini bilmek lazım. Allah Teala bu hayatı, bu ömrü bize böyle boş bedava vermemiştir. Yani belli süredir, belli bir miktardır. Bir insan yani en son yaşayacağı en son, en son, en son 100'dür yani. 100'den fazla olma, yani 100 de bulanlar yani belki nadir, çok nadir yani çok nadir. Yüzü bulanlar çok nadirdir. Genelde zaten bu ümmetin ömrü, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in ömrü 63, 62, 63. Daha genç de ölüyorlar. Biraz 60'tan sonra da ölüm oluyor. Kazalar oluyor, hastalıklar oluyor. Hele bu zamanda, hele bu zamanda, hele bu zamanda. Allah bizi ne söyle salih amellerle, o imanla, takvayla ölümümüzü nasip eylesin ya Rabbi. Ve ahir davana elhamdülillahi rabbil alemin. Ve sallallahu teala ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in.